Oğuzhan Koç'la Demet Özdemir'in korona ile biten sahil aşkı, Hazal Subaşı'yla Kaan Yıldırım'ın tehlikeli yakınlaşması. Can Bonomo ve Öykü Karayel çiftinin oğulları Roman'la eğlenceli anları. İşte Çeşme'den tatil manzaraları.
So much saliva, got a gooch full of suds. I'ma put a bubble bath in your elephant trunk.
Çeşme'nin romantik aşıkları. Çeşme'nin bikinili kızları. Çeşme'nin eğlenen kankileri. Çeşme'nin tehlikeli yakınlaşmaları.
To a place where I take a little nap. Step by step, I'm going perfect.
Ve Çeşme'nin minnoşları. Tatilin incisi, Ege'nin birincisi Çeşme'de ne ararsanız var. Başlıyoruz Çeşme turuna.
One more time, let's do it again. Let's get it, baby, till you satisfied. Do it like the night won't.
Geçtiğimiz haftalarda Bodrum'da tatil yapan Tuğba Ünsal rotasını bu kez Çeşme'ye çevirmiş. Sahilde arkadaşıyla sohbet halinde güzel oyuncu.
They make you my temperature the rise. If you leave me a good time, I swear. You are like the oxygen I need to survive.
Çeşme sahillerinde güzeller dolu. İşte Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin Erbil. Deniz keyfi yapıyor Yasmin sahilde.
I want to chop your heart.
Dikkat çeken fiziğiyle Çeşme'de Yasmin Erbil fırtınası esiyor küçük çapta. Denizden çıkar çıkmaz telefonuna sarılıyor. Denizden çıkmış halinin bu fotoğrafını çekmesi olmaz.
Pounds and dollars I go spend for your head. Talk all they want, I don't care what they say, 'cause your matter. Now you my con they carry for my head every night. Now you I want to carry to my bed.
Ünlü futbol adamı Yılmaz Vural da Çeşme'de. Ailesiyle tatil yapan Vural deniz keyfinde.
And we got no one lucky, no need to party wo. I'm feeling what you're doing, oh yeah, baby, gotta go, gotta go. No, no. Your body they back at me, see, open up.
Güzel nişan törenleri sonrası uzun mu uzun bir ön balayına çıkan Oğuzhan Koç Demet Özdemir çiftine odaklanıyoruz sahilde. Aşıkların gözü dünyayı görmüyor.
Gönül biten aşkın yasında, daha düşmedi ki gözyaşımda. Kelebekler uçtu başımda.
Yanı başlarında Ezgi Mola'nın sevgilisi Mustafa Aksakallı da var. Bir ara bayram kutlamasından olacak, Mustafa Aksakallı Oğuzhan Koç'un elini öpüyor işte böyle.
Sen eyvah. Takılınca dilim damağıma ya gülersen ölmem inşallah. Heyecandan öp.
Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç arasındaki samimiyet devam ediyor sonrasında. Aşıklar sarılmaya doyamıyor. Oğuzhan Koç nişanlısına hizmette sınır tanımıyor. Güzeller güzeli Demet Özdemir'in fotoğraflarını çekiyor işte böyle.
Kelebekler uçtu başımda. Gönül biten aşkın yasında, daha düşmedi ki gözyaşım.
Bu samimi görüntüler sonrası nazara geldi ünlü çift. Demet Özdemir'in Covid'e yakalandığı ortaya çıkarken Oğuzhan Koç'un negatif çıkması ilginç.
Ölmem inşallah. Heyecandan öpmem inşallah. Dudağından sevmezsen eyvah.
Çeşmenin serin sularından iki güzel çıkıyor. Hazal Subaşı ve Gizem Karaca dikkat çekmeyecek gibi değil.
By step, bitch, you'll get trapped. Trapped in a hole deep down in the
Denizden çıkınca makyaj tazelenmeli. İki güzel alıyorlar ellerine aynayı, makyaj malzemelerini, deniz sonrası bakımlarını yapıyor.
Never gonna be the same no more. This is just what I
Gizem Karaca eşiyle orada. Hazal Subaşı tek başına gibi görünüyor. İki güzel böyle dans ediyor sahilde. Hazal Subaşı'ya yalnız dedik ama az sonra kaydettiğimiz görüntü ateş ve barutun yan yana geldiğinin göstergesi.
I'm going back, back, back to a place where I take a little nap. Step by step, bitch, you'll
Hadise aşkı sonrasında Hande Erçel'le beraberliği ve son olarak da Pınar Deniz'le yakınlaşmasıyla adı Çapkın Prens'e çıkan Kaan Yıldırım'ın yine ters taktığı şapkasıyla Çeşme'de oluşu ve yanında da güzel Hazal Subaşı'nın oluşu kafaları karıştırmaya yetiyor. Kalabalık bir gruplar aslında.
Listen up, I'm not a doll, I'm not a fool. Losing my cool, I've got enough of all the stuff.
Ama biri ateş, biri barut. Bir ters köşe gelebilir. Uyanık olmak gerek.
Back to a place where I take a little nap. Step by step, I'm Going back, back to a place where I take a little nap.
Çok değil, bir önceki yazdı. Çeşme'de Can Bonomo ve Öykü Karayel'i dalgaların arasında aşk yaşarken böyle görüntülemiştik.
Take all my money and now she gone and I'm broke as a bitch in the mall, yeah. Trying to ball for it, wearing the same clothes, yeah.
Bir yıl geçti, aile oldular. Yine aynı sahilde, aynı sulardalar. Ama bu kez 3 kişiler. Roman bebek var kucaklarında.
Take my dinero, take my dinero. She playing hella hard, playing for pesos. She playing
Öykü Karayel oğlu kucağında oyunlar oynuyor denizde.
I'm with her rolling, my heart is broken, my money stolen, my shawty's but I'm ready to
Keyiflerine ve mutluluklarına diyecek yok. Bana mutluluğun resmini çizebilir misiniz sorusuna verilecek cevap niteliğindeler.
I'm on. Ya me lo llevaste, quiero que lo pases, pero ya me lo llevaste.
Can Bonomo, Öykü Karayel ve oğulları Roman'ın deniz keyfi dakikalarca devam ediyor. İlk yüzme idmanlarını yaptırıyor anne ve babası Roman'a. Deniz keyfi biterken ilgili baba Can Bonomo hem eşini hem de oğlunu böyle sarıp sarmalıyor. Birkaç gün önce Bodrum'da sevgilisi Can Yapıcı'yla romantik anlar yaşarken yakalanmıştı Işın Karaca. Bu kez kızı Sasha Mia ile Çeşme'de deniz keyfinde. Anne kızın keyfine diyecek yok. Çeşme gecelerinde bir çifti görüntülüyoruz. İbrahim Kutluay, Edwina Sponza çifti böyle eğleniyor Beach Party'de. Biraz da Çeşme lezzetlerinin tadına bakalım. Çeşme'nin en özel et lezzetlerini sunan işletmeci Süleyman Dilek, dünyanın dört bir yanından et tarifleriyle Çeşmelilere hizmet veriyor.
Yani burada bana ait çok bir spesiyel var. Tabii İtalya'dan öğrendiğim, Teksas'ta yaşadığım uzun bir süre, Teksas'tan öğrendiğim, sonra Arjantin'den öğrendiğim, Brezilya böyle. Burada tamamen bütün dünyadan çeşitli en güzel spesiyelleri seçtik.
O lezzetlerden biri de Brezilya döneri.
Bu eti 2 gün boyunca bir odanın içinde meşe odunlarını yakıp onun isinde pişiriyoruz. Ondan sonra bu şekil böyle ısıtıp sıcak şekilde servis ediyoruz. Bu hiçbir yerde olmayan tamamen bana ait bir spesiyel.